Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Salı sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankette Ben Bu Cihana Sığmazam'ın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak, Gecenin Ucunda dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi yine iki bandına yakın oranlar elde etmiş. Total grubunda ufak bir düşüş, diğer gruplarda ufak bir artış. Dizi açısından reytinglerde pek bir değişikliğin olmadığını görüyoruz. İyi oranlar da elde edemiyor. Dizi açısından da yurt dışı satışlarından dolayı 26. bölüme kadar devam edebileceği konuşuluyor. Bakalım neler olacak. Baba dizisi reytinglere görüldüğü gibi dizi 3.35 reytingle totalde 13. sırada yer alırken ABC1'de 3.75 reytingle 12. sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre AB grubu haricinde de artış yaşamış. Diziden geçen hafta 30. bölümde final olacağı haberi gelmişti. Buna rağmen dizi 2 haftadır artışlarla devam ediyor. Yürek Çıkmazı dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi totalde 4.08 reytingle 9. sırada yer alırken AB ve ABC1'de 4.81 ve 5.55 reytinglerle 5. sırada yer alıyor. Önceki hafta düşüşler yaşamasına rağmen bu hafta oranlarını arttırdığını görüyoruz. Dizi açısından iyi oranlar gelmeye devam ediyor. Diziden yakında daha da yüksek oranlar görebiliriz. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi 6.18 reytingle totalde 4. sırada yer alırken AB'de 3.93, ABC1'de ise 5.49 elde etmiş. Önceki haftaya göre de düşüşler yaşamış. Diziden geçen hafta yönetmen ve senarist değişiklikleri gelmişti ama dizi kayıplar yaşamaya devam ediyor. Dizi bu kayıpları bir şekilde durdurmalı, yoksa daha kötü sonuçlar görebiliriz. 3 Kız Kardeş reytingleri de görüldüğü gibi dizi geçen hafta tüm gruplarda zirvedeydi. Bu hafta AB grubu haricinde zirveyi kaybetmiş. 6.46 totalde 5.71 reyting ise AB'de, 6.17 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Dizi yine de tüm gruplarda en çok izlenen dizi olmuş. Dizinin zirveyi kaybettiği program ise Esra Erol oldu. Dünya Kupası maçları oranları da görüldüğü gibi artık Dünya Kupası maçları ikişer ikişer oynanıyor. Saat 6'da 2 maç, 10'da 2 maç oluyor. Tabii ki 10'da yayınlanan maçlarda bir de yayınlanmadığı için reytingleri bu şekilde olmuş. 6'da yayınlanan maçın bence 6'da yayınlanmasına göre iyi oranlar elde ettiğini söyleyebiliriz. Yakında TRT1'de yayınlanan maçlar daha yüksek oranlar elde ediyor. Esra Erol reytingleri de görüldüğü gibi gerçekten iki grupta zirveye aldığını görüyoruz. Program açısından iyi oranlar. MasterChef oranları da görüldüğü gibi MasterChef 3.90 reytingle totalde 10. ABC1'de ise 4.79 reyting elde etmiş. Dün 6 bandında oranlar gelmişti. Bugün 3 ve 4 bandı arasında oranlar geldiğini görüyoruz. Program açısından iyi oranlar olduğunu söyleyebiliriz yine de. Emanet reytingleri de görüldüğü gibi Emanet haftayı 1.26 ile aşmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bugün ise 1.11 reytingle 42. sırada yer alıyor. AB grubunda ilk yüze girememiş. Dizi açısından artık 1.10 bantlarında oranlar gelmeye başladı. Bir şekilde kendi oranını arttırması gerektiğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde nasıl oranlar gelecek. Toprak ile Fidan dizisi reytingleri de görüldüğü gibi o da haftayı 1.30 bantlarında açmıştı. Bugün de 1.44 reytingle 33. sırada yer alıyor.
Dizi geçen hafta daha iyi ilerliyordu ama bu hafta bir düşüş yaşadığını görüyoruz genel olarak. Bakalım dizi haftayı nasıl devam ettirecek? Esaret reytingleri de görüldüğü gibi Esaret haftayı 1.26 ile açmıştı. Bugün de 1.58 reytingle 30. sırada yer alıyor. ABD ilk yüze girememiş. Dizi açısından iyi oranlar gelmeye devam ediyor. Geçen hafta 1.20 bantlarındaydı, genel olarak 1.67'ye yükselmişti. Bu hafta daha yüksek oranlar da görebiliriz gibi. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.